Hepinize merhaba arkadaşlar. Bonix Gamer kanalına hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Desire'nin 3. bölümüne başlamış bulunmaktayız şu anda. Oyununu yükle diyor. Arkadaşlar ben bu oyunun nasıl diyeyim devamını çektim. Fakat arkadaşlar arada sırada oluyor. Sesi kaydetmemiş. Sesi kaydetmediği için arkadaşlar ben de arkaya ses koymak istemedim. Şimdi videoyu komple sildim yani. Öyle anlayın. Ne yaptım? Arkadaşlar oyuna yeniden başladım. Şu anki kaldığımız yere kadar geldim. Kaldığımız yerde bıraktım. Ha arkadaşlar biraz devamını oynamıştım. Biliyorum yani. Bir dakika şimdi dışarı çıkalım be. En son dışarı çıkmıştık böyle. Bura nereydi? Oyunu unutmuşum. Ha bura hastane. Bula bula bula. Burada hemşire var herhalde. Doktor üst katta. Bir şunda operatör. Bir konuşalım arkadaşlar. Bilim insanları bir sırada bulup bulmadığın haberin var mı? Renkler nasıl görünüyor? Pekala. Nasıl söylesem? Neyse boş ver. Arkadaşlar size bir şey açıklayayım. Bu çocuk Desire yani. Aslında bir renk körü. Arkadaşlar yani renk körü dediysem komple hiçbir rengi görmüyor. Sadece siyah beyaz. Şu an bizim ekranı gördüğümüz gibi. O yüzden soruyor yani renkleri nasıl görüyorsun diye. Bilim insanları bir tedavi bulup bulmadığını haberin var mı? Bilim insanları benim yani hastalığımın tedavisini bulup bulmadığının haberi var mı diyor. Hayır Desire, bildiğim kadarıyla bulmadı. Doktorlar çok sık çalışıyor ve eminim senin gözler için bir tedavi bulacak. Ama çok yol kat edildi değil mi? Biliyorum Desire. Üzgünüm. Renkleri göremiyorum o kadar çok istiyorum ki. Hiçbir şey görünmüyorum, göremiyorum. Geçen gün annenle konuştum. Doktor olan sessiz bu harika ilerleme kaybediyorsun. Psikiyatrları sevmiyorum. Ben anlatıyorum ama beni dinlemiyormuş gibi yapıyorlar. Saçmalık Desire. O sana yardım etmek için burada. Ve tabii ki seni dinler. Sanmıyorum. Neden hayal arkadaşınla o kadar çok zaman geçirdiğini anlamaya çalışıyorum. Acaba hayal arkadaş dediği arkadaşlar biz miyiz ki ya? Şu an oyunu biz oynuyoruz ya. Bu arada doktor üst katta dedi. Düğme. Desire eğer randevunuz yoksa asansörü kullanmanıza izin veremem. Randevu. Alalım operatör bey. Bay. Neyse ya çıkalım. Buralarda bir şey yok. Çıkalım be. Arkadaşlar su sokağın dışına doğru bir gidelim. Bu sokağa gidince hastane çıkıyor. Sokağın dışına gidelim be.
Hı, burada laboratuvara girdik. Sokağın dışına çıkılmıyor. Direkt buraya giriliyor. Şu anne mi? Annesi mi? Aa. Yaşlı adam iyi birisi. Bana tavsiyeler veriyor. Bir helyum balonu alabilir miyim? <coughs> Laboratuvarımızda helyum tüpü yok. Yakında ses bekliyoruz. Helyum balonu yokmuş. Helyum tüpü. Yaşlı adam iyi birisi bana tavsiye veriyor. Bana tavsiyeler veriyor. Ondan sana güven verdiğini düşünüyorsun biliyorum ama çok yalnız kendine diğer insanların engel bir tavır görünüyorsun. Sanki çok hayatı çok renk yok. Seni gerçekten onunla muhabbet ediyor, beni dinliyor ve cevap veriyor. Senin kimse yok. Sadece kabul etmek istiyorum. Diğerlerinin dışında çıkmak neden? Ya okuyamıyorum ki artık. Birlikte gerek. Baban serbest çalışmaya başladı. Bir ay zor. Bunu yaşlı adamı görmeli miyim? Artık o da eve gitmem mümkün değil. Belki bu etkileşim yardımcı olur. Zaten psikiyatrinin çok yardımı olmaz. Neyse, elim balonu yok zaten. Neyse çıkalım. Burada da bir şey yapamıyoruz herhalde. Kilitlidir kesin. Kimya malzeme dolapları can verici bir şey değil. Açmak istemiyor. Şöyle gidelim mi? Buradan dışarı çıkınca, sokağın dışına çıkınca yani arkadaşlar direkt aynen. Basıyorum direkt buraya geliyor. Çıkalım be. Bu da annemizmiş. Laboratuvarda çalışıyor. Şu sokağın dışına gidelim. O denizci dayımız. Evet. Merhaba. Bir dakika bekleyin. Şiir kitabını bitirmek zorundayım. Öksürük öksürük. Ne istiyorsun ufaklık? Bitkin görünüyorsun. Öyle mi görünüyorum? Aylardır canla başla sanki ilahi. Eğer yapabilirsem biraz şekerleme yaparım. Öksürük öksürük. Önce bu şu kitabı bitirmem. Öksürük öksürük. Bitmez tükenmez bir yol. Rahatsız mısın bayım? Neden öyle dedin? Hayatım boyunca ufukun ötesini yerle açtık ama rüzgar tarafından dövülmüş yaşlı bir denizci. Peki ya senin evlat seni ne getirdi buraya? Özgürlüğü arıyorum. Vay be lanetçiyim. Ben senin yaşındayken bütün zamanını etek atlarım. Gemiler cesur denizcilere ihtiyacı var senin gibi. Adın ne diye soralım bakalım. Job O'Neill. Ben Desire. Memnun oldum Desire. Benden bir denizci geçmişsin. Olmak isterim ama deniz... Haha endişelenme. Denize ilk gittiğim bağırsaklarım ağzıma gelmişti falan bir şey dedi okuyamadım.
Hiç ada keşfettin mi? Evet, çok fazla özellikleri bir cinsinden bir tane sanırım 1976'da. Gemide 3 kişiydik, yine de bir hayal öksürük öksürük. İşin bittiğine gibi gözüküyor, biraz bardayım. Sana bir saat anlatabilirim. Hasta arkadaşlar bu adam herhalde. Rüzgar biraz tokatladı falan dedi de. Bu gazeteci bilmem bir şey dedi. Şekerleme satıyor musun? Bu şekerlecim dükkanına mı benziyor? Bankoda oturan denizciyi tanıyor musun? O serseri mi? Gitmesini istiyorum. Ürkütücü görünüyor. Müşterine zarar veriyor. O zararsız. Keşke öyle olsaydı. Kokmuş, pis ve hasta olması yeterli. Teşekkürler. Lan yürü git ya. Bir de son olarak piyangodan bir şey kazanamadım. Şansını tekrar dene. Gidelim arkadaşlar. Bu adamdan hayır yok. Buraya gidilmiyor zaten son herhalde. Gazeteler. Bugünün gazetesi. Doktor F'nin 8 ile 12 yaş arasındaki 3 genç taciz ettiği mağdur olduğu söylenen kişilere olay kasete... Arkadaşlar okunmuyor ki ya. Polis aralıksız olarak. Neyse. Olay olmuş arkadaşlar. Taciz olayı. Polis falan gelmiş işte. Öyle olaylar olmuş neyse. Arkadaşlar ora hastane. Bura annemizin laboratuvarı. Annemizin çalıştığı laboratuvar. Burası denizciyle şey var. Piyangocu herhalde, bilmiyorum ki. Bu sokak nereye çıkıyor? Her sokakta bir dükkan oluyor arkadaşlar herhalde. Burada da okul. Nereye gittiğini sanıyorsun? Bir şey unutmadın mı? Sana zaten bir kit koleksiyonumu verdim. O geçen haftanın da. Her hafta bir şeye ihtiyacım var. Yoksa unuttun mu? Sürekli hatırlamam mı gerekiyor? Hayır lütfen, verecek şeyim yok. Eğer Walkman'ını bana verirsen seni bir ay boyunca rahat bırakırım. Walkman. Arkadaşlar şimdi bizim Walkman almamız lazım. Yani Walkman oyun CD'si, oyun kaseti gibi bir şey. Bir de şunlarla konuşalım bu arada arkadaşlar. Bunlarla hiç konuşmadık değil mi? Evet. Sokmak oynadın mı? Siz ikiniz ne kadar süredir birlikte yaşıyorsunuz? Hatırlayabileceğin kadar. Hatırlayacağımız kadar mı dedi? Öyle dedi.
İyi, bu sefer slot makineyle oynadım ben. Evet, ben çok kazandım ama teyze biraz her şeyi kaybetti. Acemi şansı. Yarın göreceğiz. Eğer büyük ikramiye sana vurulursa o parayla ne yaparsın? Çoğunu fakirlere verirdim. Ama bence paranın çoğunu pencereden dışarı atardım. Ben paranın hayatım boyunca sıkı çalışmayı kazandım. Şimdi istediğim gibi harcıyorum eğlence için. Eğer kazanırsam farklı olur. Neyse, geri geleceğim dedi. Diyelim. Buraları okumuştuk da. Oyun kaseti nerede? Şunlar mıydı? Diskler diyor. Al. Bir dakika, 20 megabayt bilmem ne. 3.1 indirim ama. Temel DSG. Sadece bir oyun. Hala geliştirilen bir oyun. Ha, bu oyunu çocuk mu yapmış? Vay. O da siyah beyaz. Çabuk koş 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 koş. Yetişemedi. Koş lan koş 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 koş. Yakalayamadı. Kazandık. Kazandık. Kazanamadık. Tamam. Ya da çocuk karakter siyah beyaz gördüğü için öyle gözüküyor. Neyse, çıkalım ya. Oyun kaseti. Bu muydu ki? Walkman. Aha, Walkman evet. Batarya boş. Bataryalar boş. Şurada kas abimiz vardı evet. Bununla da konuşmuştuk en son. Hoca. Bunu almamıştık evet. Dediğim gibi arkadaşlar ben oyunu oynadım. Fakat kaydetmediği için arkadaşlar yeniden başlayıp buraya kadar geldim. Burada bıraktım, şu an size oynuyorum. Piller boş dedi arkadaşlar. Çekmece açılıyordu. İçinden pil çıkmıştı herhalde. Ha, evet. Şimdi arkadaşlar şu çocuğa verelim mi? Yani Spoca yani. Çocuk da bu arada David. David dedim evet. Çok böyle nasıl diyeyim, çok sapık. Eğer onu verirsen seni bir ay boyunca rahatsız etmem. Al kardeş. Piller benim de kafam buluyor. Ananı pilleri takmadık. Şöyle arkadaşlar pilleri, dur yanlışlıkla başka farklı bir şey seçtim. Şöyle takalım pekala. Geri gidelim bakalım okula. Bir ay boyunca rahatsız etmem. Al sana Walkman işte ya.
Seni aşağılık. Radyo ile otomatik sarma Sony bir şeyler dedi, okuyamadım. Buradan şarkı dinleyecek herhalde. Vallahi ne yapacak bilmiyorum, neyse. Tam Musa tipi yok mu lan şu çocukta? Bakalım. Merhaba Nico, nasılsın? Harikayım adamım. Ne var ne yok. Bir arkadaş şeyi. Bana vereceğin oyun efsaneydi dostum. Çok eğlenceli. Bu hafta sonu onu oynadım. Başka o tarz oyunların var mı? Evet. Sana birkaç tane disk versem de onları benim için oyun oynatır mısın? Arkadaşımla birisi bana çok esas sop. Eğer istersen onları sana ödünç verebilirim. Çok oyun oynar mısın? Biraz. Biz gamer'ız. Biraz çok oyun oynarız. Onunla kızlar hakkında konuş. Bilmem ne. Neyse yani çıkalım şimdi. Ha, o çocuk orada. Bir şuraya gidelim bakalım arkadaşlar. Vur vur vur. Niye vurmadı? Vurdu. Kilise. Burada kim var? Kimse yok. Merhaba peder. Günü Güneşlerin kutsal benim peder. Dinliyorum oğlum. Daha fazla günah çıkarmak istemiyorum. Geri dönebilirsin. Bence de. Çocuk Müslüman çıktı lan. Çok fazla günah işlemek istemiyorum dedi. Peder dedi ama peder baba demek. Babamız yukarıda değil miydi? Peder başka anlamda da mı kullanıyor ki? Neyse bir şuraya gidelim. Çocuğun yanına. David. Sivilceli çocuk. Ne dinliyorsun? Korkunç müziklerim var, o yüzden radyo peki. Hayır. Bu gerçi aşkın eğlenceli kalbime kaset bende kalacak. O ne? Senin okulunda bir radyo programı. Neden benimle iyi geçinmiyorsun? Çok güzel bir soru. Sır öğrendin. Beni gerçekten bir fayda çok gördün. O doğru bile değil. Evet doğru. Doğrusu biliyorum. Sen gaysin. Hayır. Seni tuvalette Grey'le gördüm. Vay anasını. Sadece konuşuyorduk. Yalancı, parmağın derinde ne olduğunu görmek için. Saçmalık. Eğer tüm okulun bilmesini istemiyorsan dediğim her şeyi yapmalısın. Çok tehlikeli olan bu çocuk. Çocukla arkadaş falan olunmaz.